Merhabalar sevgili dostlar. Namazla ilgili hadis-i şerifleri okuyoruz. Men farakat dünya alel ihlâsi lillahi vahdehu ve ibadetihi la şerike leh ve ikamis salati ve itaiz zekati mâte vallahu anhu radin. Kim hiçbir ortağı olmayan tek olan Allah'a ihlasla ibadet ederek, namazı dosdoğru kılarak, zekatı vererek dünyadan ayrılırsa Allah kendisinden razı olduğu halde ölmüş olur. Evet, namazla ilgili birçok hadis-i şerifler okuduk. Burada da Allahü Teala namazını dosdoğru kılan, zekatını veren kimsenin eğer Allahü Teala'ya da tam olarak hiçbir ortağı olmadığına inanıyorsa, hiç şirk koşmuyorsa, Allah'a ihlasla ibadet ediyorsa ondan razı olduğu halde öleceğini bize müjdelemiş oluyor. Evet, bu bizim için güzel bir müjde. Men salla salate subhi fehuve fi zimmetillah buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim sabah namazını kılarsa o kimse Allah'ın koruması altında olur. Genelde nefislerimize ağır gelir sabah namazına kalkmak ve kılmak. Uykunun en tatlı olduğu o anda yataktan çıkıp abdest almak ve Allah rızası için namaz kılmak. Belki de en sevimli namaz mümin için. Sabah namazını kıldığı zaman insan bir huzurla dolmuş olur. Bir bereket gelir, bir sekinet gelir. Allah'ın korumasında olur o gün. Sabah namazlarımızı ihmal etmeyelim. Evdeki çocuklarımızı da özellikle de artık akıl baliğ olmuşlar ise onları da sabah namazına mutlaka kaldıralım. Daha küçük olanları belki arada alışsınlar diye bir iki sefer kaldırılabilir ama özellikle artık 13, 14, 15 yaşına gelmiş olan yavrularımız var ise onlara da sabah namazının ehemmiyetini öğretelim ve bizimle beraber kalkıp namaz kılmaları için teşvik edelim. Tabii ki güzellikle, sevgi ile, şefkatle onlara namazı sevdirerek kıldıralım inşallah. Allah'a emanet olun. Namazlarınız makbul olsun inşallah.